Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ın ilk videosu, bu kanalın ilk Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Tabii ben Clash of Clans'ı şeyden bayağıdır oynuyordum. Ya bunu da basayım hemen. Araştırma iksiri alınır. Süper iksir alındı. Tamam. Şimdi bir saniye arkadaşlar, hemen bir hava patlatıcıyı basalım şöyle. Önerilen yükseltmede de burada okçu kulesi diyor. Hemen basalım onu da. Okçu kulesi bize düşük kalmış ya. Bu niye öyle kalmış? Neyse. Benim ordum bu şekilde 13 balon, 4 ejder, 3 Pekka. Hiç böyle metayı falan takip etmiyorum. Bu benim kendi bulduğum bir destedir. Tabii ki okçu kraliçem var ama şu anda o yükseltmede olduğu için onu kullanamayacağız. Yani bunun da ganimeti çok iyi değil. Bu iyi. Buna dalabiliriz. Nasıl başlayalım? Bak şurası iyi gibi. Şuraya bütün çarpmalarımızı bastık. Arkadan şöyle 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Sonra şöyle balonları da arkadan salladık direkt. Şuralara attık öfkelerimizi. Zaten orada Barbar Kral'ın canı da çok az kaldı. Barbar Kral'ı direkt yok ettik. Bizim Barbar Kral'ın özelliğini basmayacağım da. Tam böyle yerinde basmam lazım. Böyle duvarları kuran özellik var ve bence bu çok güzel bir özellik oldu şimdi buraya. Gerçekten güzel oldu bu. Burada bir tane bizim. Ama bizim bütün balonlarımız gitmiş. Şuradaki hava savunmasını bizim Barbar Kral alması lazım. Yoksa bizim diğer ejderler ve balon gitti. <clears throat> Aslında Barbar Kral'ın özelliğini şimdi buradayken de basabilirdik. <clears throat> Yani bassak iyi olurmuş. Ve hava savunmasının şeyine, radarına girdi buradaki ejderimiz de. Ama şimdiki buradaki Tesla'yı aldığımızda ve evet üçledik. Artık çok rahat bir şekilde üçledik. Güzel. <coughs> Ben de <clears throat> Haaland'la Clash of Clans'ın işbirliği yapmasıyla geri döndüm. Normalde oynamıyordum ben de. Bu ne? Sarı kart ne? Dur. Şöyle yapalım. Bunu dedik. Büyü üret. <clears throat> Bu ne? Full bundan basalım bir. Ya da dur. 5 tane bundan basalım. Kaç tane kaldı? 1, 2.
Evet. İki tane çarpma. İki çarpma. Bir tane de öfke. Tamam. Bir de böyle bastık. Sonra hızlı eğitimden bir daha bundan bastık. Evet. Dedik bir iki eğitimde sadece olacak. Tamam. Şimdi bizim burada birliklerimiz eğitilirken ben de size köyümü tanıtayım. Bir saniye arkadaşlar. Burada belediye binam 9 seviye. Ben ama kendime şöyle bir görev koydum. Bu hesabı açarken. <clears throat> Buradaki bütün 9. M seviye belediye binası. Bak şu anda ben 9'dayım ya. Bu M9'a kadar yapabildiğim bütün yükseltmeleri ben şimdi yapacağım. 10'a geçtiğimde 10, 11'e geçtiğimde 11 işte geçebilirsem tabii o da. Orası da var işte öyle. Siz anladınız benim ne demek istediğimi, tam anlatamadım ben de biraz. Burada bir şey yapalım. Bir şey alsak mı? Dur. Kara iksir önemli ama kara iksir alınır. Burada kara büyü fabrikası vardı. Ben çok kara büyü kullanmak sevmiyorum kullanmayı. Sadece kullanırsam buradaki iskelet şeyini kullanıyorum. İskelet büyüsünü. Onu zaten nadiren kullanıyorum. Sonra yan köyümü göstereyim diyecektim. Ha, burada şeyler de var. Üret desek. Tamam. Ha, dur, işçi var. Yok. Baskın varsa. Aa, her zaten <laughs> tamamlanmış. Ben çok geç kalmışım. Kısa bir süredir oyuna girmiyordum. Bu köy üçlenir mi? Üçlenir gibime geliyor ya. Bakayım be. Burada klanda ekstra bir konuşma falan yok. Tamam. Evet, hala bakıyoruz. Ama buradaki güçlü madenci çok güçlü arkadaşlar. Şey yani full güçlü madenci ve şey doğru büyüleri seçerseniz gerçekten çok etkili oluyor güçlü madenci. Güçlü madenci zaten. Peki. Bizim klandan kim saldırıyor? Saldıran ha şey bizim adamın adı baskın madalyasıymış ya. Bizim baskın madalyası bizim klandan olan ve aldı yüksek ihtimalle. Ve evet, bu kadar. İyi bari klanımız bu savaşı kazandı. Her yer %100 bitti. Hiç ama katkıda bulunamadım. Ama olsun. Şurada mızrak atar varmış. Onu bir gelişmesinde bir yardımcı olduk ve mızrak atarları da gelişmesinde yardımcı olduk.
Şurada bir mızrak atar daha var. O da böyle geliştirmeye de yardımcı olalım. Harita dedik. Evet dön dedik. Şimdi bir size diğer köyümü göstereyim. İkinci köyü. Böyle hemen fırlatma tuzağı basalım. Bir de duvar. Duvar basmayalım. Gerek yok değil mi? Bu 4 seviye, bu 3 seviye. Neyse. Hadi burada da bir savaşa girelim. Şimdi bul dedik. Rakibi de bulduk. Şimdi biz nereden buna girebiliriz? Dur, şu barbar yerine biz bir tane gece cadısı alalım arkaya. Gece cadısını attık. Özelliğiyle bastık. Şöyle arkadan okçuları keşke arkadan basmayabilirdik de. Bunu şuradan basabiliriz artık. Şöyle özelliğini de bastık. Güzel bir girişim olabilir aslında bu da. Yeter ki bizim bu dev inşaatçının makinesi ve gece cadısı ölmesin. <clears throat> Ama bizim inşaatçının robotu öldü. Ama gece cadısının canı daha full, hiç hasar yemedi. Ama şimdi yiyecek gibime geliyor. Of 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 of. Bitti. Bitti. %63 aldık. Ödüllerden güç iksiri aldık. Bir de buradan maşallah. İksir iksir, her yerimiz iksir oldu. Ha, takas diyeceğiz. Bu futbol kraliçesi nasıl bir şeymiş ya? Geliyor, taç atışını kullanıyor. Yani bu top toplayıcı çocuk gibi bir şeymiş maşallah. Vuruşunu falan merak ettim. Acaba elindeki işte o top atar gibi şeyle mi vuruyor? <laughs> Bilemedim şimdi. <clears throat> Bunu da topladık buradan. Evet dön dedik. Yani arkadaşlar başka yapabileceğimiz bir şey yok gibi. Tamam, büyücüyü geliştirelim. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın. En yakın zamanda Clash of Clans'ın ikinci videosu da gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.